Merhaba arkadaşlar, bugün Van'a geldik. Van'ın yöresinde çok güzel geldik. Burada bir sürü odun var arkadaşlar. İşte Rane'yi de göstereyim. İşte küçük kardeşim Şabal da burada arkadaşlar. Bugün büyük terlikleri giymiş. Arkadaşlar bugün bu ne komiktir anlamadım. Ya arkadaşlar ilk önce söylemenizi istediğim şey bu. Abone olun. Bakın sadece bir abonem var. Onda bir tane kuzenim yapmış. Lütfen abone olun. Tamam mı arkadaşlar? Neydi çocuklar? Şimdi ben size burayı tanıtacağım çocuklar. Ben çok güzel tanıtacağım.
La oğlum.
Heh.
Üşüyeceksin.
Neyse boş verin arkadaşlar. Babam da içeride. Arkadaşlar size dediğim şeyle anlatılamaz olan şeylerin bir nedeni varmış. Arkadaşlar bu kuruntuyu yöremize var. Söyleyeyim. Tamam çocuklar. Çocuklar şimdi bakın buraya çıkıyor. Ama zor da çıkılması valla. Demir ana sen bir kere çıktın düşecek az kalsın ben de tuttum ama de. Gel yanıma arkadaşlar sen de görsün bari.
Ana.
Arkadaşlar düşüyordum. Eren sen bana kuru kayısı getirsene. Tamam aşkım.
Bana.
Başından biraz. Valla ben sen ne hırsız mısın?
Al.
Ben sana bu kadar mı verdin be Rabbi? Neyse boş ver. Ne alırım. İşte çocuklar. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar bu bizim bakkalımızdır. Çok güzel bir bakkaldır. Ben şu an burada oturacağım. Arkadaşlar Rana abone olun diyor size. Rana abone olsunlar mı? Arkadaşlar tam 10.000 abone olursan tam 10.000 abone olursan Brawl Stars oynayacağım çünkü Brawl Stars'ım var benim. Tam 30 tane vardı. İkinci hesabım 30'du, birinci hesabım 20'dir arkadaşlar. Lan çıkıyor. Çıkıyor. Tamam neyse bir şey. Arkadaşlar ben bugün çok çalıştım. Hem çırak oldum çırak. O taşına bak. Aa versene oğlum taşımı. Arkadaşlar evçiye. Ev taşı. Ey amına kodumun taşı. Kızı.
Bana abone olsunlar mı? Kaç tane abone?
Üç tane.
1000 abone. Ay Allah. Arkadaşlar, biz de evimize gidelim hemen. Ama hala devam edeceğim. Kardeşim Şevval da bizim peşimizden geliyor 2 saattir. Merhaba de.
Merhaba.
İşte arkadaşlar, benim kardeşim, o benim kardeşim değil. Arkadaşlar, biz sizi çok seviyoruz. Öpüyorum sizi. Seviyorum sizi. Siktir gidin lan bana.